Hem elli bir doğumluyum. bin dokuz yüz altmış beşte köyden geldim. İşe başladım. Bulaşıkçılıktan başladım bu mesleğe. bin dokuz yüz altmış beşte tabii ki zor şartlar altında çalıştık. O tarihlerde Hakkari'de su da yoktu, su şebekesi yoktu. Gardiyan Maktara denilen bir yer, bir çeşmemiz vardı. Orada omuzlarımızla su taşıyıp getiriyorduk. Bulaşık için, müşteriler için, iş için, yıkamak için, için orada omuzlarımızla su taşıyıp getiriyorduk. dokuz yüz yetmiş yetmiş dokuzda askere gittim. yetmiş birde terhis oldum. Ondan sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da bir yıl çalıştım. Geldikten sonra burada dedim bir, bir dükkan açayım. İhsan Çölemekli var. İşini rast gelsin. Hakkari'nin canlı tarihi diyebiliriz. Dedim İhsan Bey, benim lokantanın ismini ne oğullarına bırakayım? Baba kebap salonu bırak. İstanbul'da çalıştığım yerde bir baba kebap salonu orada geçiyordu. Dedi sen bir derya bırak. Dedim deryanın anlamı nedir? Dedi ki derya deniz demektir, yani kalabalık demektir. Sizin aileniz de kalabalıktır dedi. Onun için dedi sen derya bırak dedi. Derya bıraktık ve Bismillah ya Allah dedik. O günden bugüne çalışıyoruz. elli dört yılım, elli dört yılımız doldu bu sene. Vergi mükellefiyiz çok şükür. Tabii yüzlerce insan gelip geçti, çalıştılar, didindiler, memur oldular, aşçı oldular, dükkan açtılar. Fakat şimdi ise maalesef artık daha kimseyi bulamıyoruz çalışmak için. O günden bugüne maalesef şimdi e, ben her zaman şunu diyorum, eğer biraz daha böyle devam ederse artık sulu yemek biraz ortadan kalkacak. Şeyimiz paket işi oldu, hazır yemek oldu. Ve, ve maalesef bana göre yarın bir gün yeni gençlerimiz hepsi obezite olacaklar. Çünkü ayakta yemek yiyoruz. Efendim söyleyeyim, oturup rahat gıda alamıyoruz, temiz bir gıda alamıyoruz, sulu yemek alamıyoruz. Ve bu durum bu şekilde giderse bir müddet sonra Türkiye'de herhalde e, aşçılık biraz sıkıntıya düşer. Pratikte çalışmak lazım, bulaşıktan başlamak lazım, mutfaktan başlamak lazım. Müşteriyi etkiliyor, kişileri etkiliyor. Ha onları yediğin zaman ne oluyor? Obezite oluyorsun. Yani sağlıklı bir gıda almamış oluyorsun. Yoksa bizimki mutlaka Cenab-ı Allah bir vesileyle herkesin rızkını veriyor. Yani bir, bir nevi sanat oldu bizim için. Ailem mesleği oldu, doğrudur.
Ha babam bu işi yapmıyordu, bunu bilmiyordu. Biz köyden geldik fakat uzun yıllar bulaşıkçılık yaptık, mutfakta çalıştık, efendime söyleyeyim didindik. Bir şey bu seviyeye geldik çok şükür. Şimdi torun ve çocuğum çalışıyorlar. Onlar da eğer güler yüzlü olurlarsa, müşteriyle işlerine dikkat ederseler, sabahleyin geldiği zaman Bismillah ya Allah derse mutlaka onlar da başarırlar. Güler yüzlü olmasan müşteriyle, müşteriyle hoşgörülü olmasan maalesef kaybedersin.
İsmim Adil, soy ismim Dinç. bin dokuz yüz yetmiş bir Hakkari doğumlu. Lokantacılığı e, severek yapıyoruz. Ailece yaptığımız için biraz aile şirketi gibi bir şey düşünüyorum. Yani yabancı yok, yabancı diyebileceğim e, bir tane eleman vardır belki. Onlar da işte zaten kırk küsur yıldır bizimle beraber. Yani kendi ailesinden kalmadığı kadar bizimle zaman geçirmeye başladı. İş arkadaşlarım. E, bu mesleği babamdan ve daha ziyade rahmetli dayımdan öğrendim. Yani babam biraz daha böyle hani işveren konumundaydı. Hakkari'nin çoğu zaten e, yani kapıya gelip dedemi sordukları zaman patron nerede derler. Rahmetli Mehmet Usta'ya sordukları zaman ise Mehmet Usta nerede derler. Yani biri ustaydı, bu işte gerçekten ustaydı. Biri de çok iyi işverendi. Ve de emekleri çoktur. Yani bu emekleri biz ne yaparsak haklarını ödeyemeyiz. Mehmet Usta'yı maalesef kaybettik. Şu an işte babam, ben, çocuklarım, ekip arkadaşlar, yani dostlarım daha doğrusu, eleman demeyeceğim, işçi demeyeceğim. Beraberiz, bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim lokantacılık yelpazemiz geniştir hakikaten. Yani bende e, iki çeşit çorba vardır. Günde en az altı yedi çeşit, sekiz çeşit, bazen on çeşit, yani işin durumuna göre sulu yemek yaparız. Haşlama ve kuru fasulyemiz çok meşhurdur, olmazsa olmazımızdır. Yani batıdan çok özel müşterilerin gelip haşlama yiyor. Günlük menümüz değişiyor. Mesela tas kebap yaparız, koyun ağzı yaparız. Sebze yemeği muhakkak vardır. Bunun yanında işte kışa göre mesela ıspanaktır, ne bileyim bamyadır gibi, yani yelpaze değişiyor. Onun haricinde işte ızgara çeşitlerimiz var. Et döner yapıyoruz. Fırınımız mevcut. Yani lokantacılığın bütün yelpazeleri var. Biz hani tek çeşit üzerine çalışan bir iş yeri veya aslında hitap eden bir iş yeri olmaya çalışıyoruz. Ne derece başarılı oluruz tabii bilemiyorum. O artık halkın takdiridir. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Emirhan Dinç, Hakkari doğumluyum. yedi sekiz yıldır sürekli bu sektördeyim. Üniversiteyi bitirmeme rağmen bu sektöre girdik.
Daha önce dedeme yardımcı oluyorduk. Dedemin kurduğu iş yerinde çalışıyorduk ben ve babam. Dedem elli yılını doldurduktan sonra işi babama devretti. Ben de babama yardımcı oluyorum. E, hizmet sektörünü seviyoruz. Bu işi büyütüp geliştirmek istiyoruz. E, gençlere de hizmet sektörüne girmelerini öneriyorum. Kendi işlerini kurup halkımıza hizmet etmelerini öneriyorum. Yorucu bir e, süreçle geçiyor. Sabah geliyoruz, akşama kadar e, sürekli ayaktayız, çalışıyoruz, gelip gidiyoruz ama mutluyuz yani. Kendi işimiz olduğu için mutluyuz.